Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Spider-Man Web of Shadows oynayacağız. Neyse, müzik sesimi etkiliyordur umarım, bilmiyorum yani ben. Neyse ben başlayayım, anlatırım sonra gene. Yes. Başlayalım yine. Yani oyun güzel oyun. Tavsiye ederim yani. 2008'de çıkmış olmasına rağmen oyunu bitirdim ama yardım alarak bitirdim. Harun bana biraz yardım etti. Yani yapamadığım kısımları, yani bilmiyorum, o bitirmiş çünkü oyunu. Yapamadığım kısımlara yardım etti. Oyunu yani söyleyeyim 3 günde bitirdim. Kolay değildi yani, uzun bir oyun yani. Çok değil, uzun işte. Neyse, sinematikte böyle bir şey artık. Şu sol üstte gördüğünüz yani gemi, o Shield'ın gemisi. O final bölümü orada oynanıyor. Yani çok güzel bir jenerikti falan, güzel bölüm. Burada adamlar da alıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Spider-Man üzgün üzgün bir yere gidiyor. Nereye gidiyor anlamıyorum. Onu bilmiyorum işte. Onu ilk baştan anlamıştım. Niye bu kadar uzun bölüm bu ya?
You have it, don't you? You know what that does to you. You know how it can change you.
Hadi git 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 git.
If that thing gets control over you, gutting is still an option. Got me?
This city is going to be ours. Just wait.
When this is said and done, who will the people remember as their savior?
Of. Neyse bu save alsın. Şuradan oyun sesini kısayım ben. Şuradan oyun sesini kısmam lazım çünkü sesim o kadar çok duyulmuyor yani. O yüzden kısayım ben. Bütün hepsini kısmam lazım. Yani müziği falan da ondan dolayı yani ses de olsa bir şey olmayacak yani, ne olacak. Dur o zaman. Müziği biraz açayım. Şunu da 16 açayım. Yok bu 10 olsun. Şu da 10 olsun. Tamam. Artık iyi olduğuna göre başlayabiliriz. Şu böyle, ha tamam. Şimdi hu.
Gelin lan. Oyunun başladığı ilk bölümünde bütün her şey açık oluyor yani. Nasıl diyeyim? Bütün yetenekleriniz açık oluyor. Oyun yani burası yani bir fragman diyebilirim. Oyun yani tam başladığında, başlama bölümüne geldiğinde bütün yetenekler yani açık olmuyor. Hepsini tek tek açmanız lazım. Bu yetenekler de puanla açılıyor yani. Şunlar zaten tek vuruşta ölüyor. Şimdi öyle gideceğiz şuraya doğru. Şu ağ atmayı falan da çok seviyorum. Bu Spider-Man Web of Shadows oyunu da indirebilirsiniz yani. İndirmesi kolay falan da beklemeniz gerekiyor biraz. Yani ben partlı falan indirmedim. Direkt MDG'den ISO şeklinde yani CD şeklinde indirdim de hemen Toast'ta hemen kurdum. Yani çok öyle kolay kuruluyor, tavsiye ederim. Lan hadi lan, kime artist yapıyorsunuz lan? Böyle hı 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 diye şekline geliyorsunuz, bana artist yapıyorsunuz. Böyle Rocky gibi boksçu olmadım ama Spider-Man gibi sokarım ha. Şöyle. Gel abi, gel abi. He? Ha ne oldu ha? Ha, ha konuşuyordu. Şöyle gidelim. Şöyle. Tamam şöyle gidelim. Şimdi buradan aşağı inelim. Bunda demir adam gelecek galiba. Yok yok gelmeyecek. Bunları döveceğiz. Senin tipine kurban olayım. Buradan hop böyle. Tamam abi, sana da var. Sana bir kere vurmam yeter zaten. Size hop. Size de hop. Tamam bay bay. Bu kadar ya, iş bu kadar. Şimdi burada kanatlılar falan gelecek. Böyle iğrenç tipler, iğrenç olur. Bunlar çıkacak böyle bir şey olacak, devrilecek. Şunları da hiç sevmiyorum ya. Hop diye böyle kalırsanız burada buton 2 yani sol tık buton 1 anlamına geliyor, sağ tık buton 2 anlamına geliyor. Buton 2'ye bastığınızda bu açılır. İlk başta ben de yapamamıştım yani. Şimdi anladım. Şimdi bunları döveceğiz yani. Döveceğiz. Çok da hoşuma gidiyor şu dövme. Şöyle taba basalım. Ha. Spider. Lan kime vuruyorsun, adam mısın lan sen ha? Şöyle.
Ha ha. Oğlum Bursalı Semih'e çarptınız la. Bursalı yani Bursa Sporlu olduğuma bakmayın. Ben fanatik bir Galatasaraylıyım. En sevdiğim takım. Şimdi böyle Spider-Man ses yapar ya. Tab'a bastığınızda Spider-Man yani gücünü kullanıyor bilmem ne. The Amazing'de olduğu gibi böyle bir şeyler falan yapıyor işte. Tab'da o zaman bunların nereden geldiğini görebiliyorsunuz. Şimdi böyle bir dövelim şunu. Şunların ağzına edelim şimdi. Ha burada bir tane var. Lan ağzını açma öyle ağzına ederim yani. Bir daha Spider-Man sensimizi kullanalım ve bunlar son galiba. Hatırladım öyle. Lan! Oğlum şu hareketleri çok seviyorum ya. Adam King inanılmaz ya. Bekle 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 bekle. Hop. Gel pampa, gel pampa, gel. Hop pampa. Ağzını açarken diline sokarım ben seni. Oh. Şimdi bunu alsın götürsün böyle. Bunu götürüyor. Biz de ona şimdi burada gene Z'ye basmanız lazım. Web shot yapacak böyle adamın kanatlarına falan böyle bir şey yapacak. Sonra burada tam gene Z'ye basıp adama kendinizi adama çekeceğiniz ve adamı alacağınız. İyi misin dostum, iyi misin falan diyor. Bu da iyiyim lan ben sana ya anasını satayım ben. Ah. Konuşuyor işte. Şimdi onu götüreceğiz. Yani APCS mi? Shield'ın şeyine götüreceğiz. Şuradan hop. Hop. E. Şık. Tamamdır. Tamam baba debelenme getirdim seni. Bunu koyuyor herhalde arkadaşı diye bunları kızıyor. Neden böyle şey yapıyorsunuz, neden böyle koyuyorsunuz falan diyor. Lan nasıl yaparsınız lan ananızı bellerim lan. Yaradan amına diyor. Şimdi ne yapacağız? Unuttum lan bunu. Ha şimdi galiba bunlar da dövecektik evet. Şimdi buna böyle böyle bir koyup şuna yapamadım. Şuna da şöyle bir çok şuna bir koyup ve geber. Tamam. Bu kadardır ya. Bu kadar abi. Şimdi şu siyah iğrenç çiçek gibi şeyi öldüreceğiz. Geberteceğiz. Arkasından ne gelecek bakalım siz bilin. Onu da size bırakayım. Siz düşünün yani. Sürpriz olsun.
La diş diş anana verlerim. O a böyle. Bana dil çıkartma lan. Dil çıkartma lan bana. Dil çıkartma lan. Al abisi, al abisi. Al ha ha ha. Sizin bir Eddie varmış ha. Eddie kim lan? Eddie kim? Onu tekte alırım lan ben. Bana dönene kadar ben sana iki tane çakarım ben. Hayır. Heh tamam, bay bay kanka. Şimdi şey gelecek galiba. Demir Adam dediğim, adını Demir Adam koydum. Bir de MC gelecek. O adam nasıl sığıyor arabaya anlamıyorum. O adam nasıl sığıyor arabaya? MC MC. Lan ne oluyor? Lan inşallah. Lan mal mısın lan gerizekalı diye. Sen birisi zannettim lan seni diyor. Neyse boş ver hadi gidelim diyor. Ondan sonra ilgileniriz diyor. Tamam lan diyor. Orada şimdi kim gelecek ben bilmiyorum. Hayır. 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 Parker. Hayır Parker. Parker yapma. Burada kim gelecek? Sizce? Tam böyle şey yapacak. Hayır. Aa! Şimdi bu oyundaki ismi ile Venom, yani siyah Spider-Man. Adam kaslı kaslı böyle. Venom. Ama biz ona Eddie diyoruz. Ben kendi aramızda biz Eddie diyoruz. Eddie. Venom ama oyunda Venom diye geçiyor adam. Aa, anam yapma. Oyunun çoğu ara sahnelerle geçti. Bir şeyler konuşuyor, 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 konuşuyor. Ne konuşuyor bilmiyorum. He's back. Ve bir tane koyuyor suratımıza. Sonra bizi tek eliyle kaldırıyor. Kafamızı yiyecek. Ey, Ramazan Ramazan. Ama oruçlu oruçlu ne yapıyorsunuz ya? Terbiyesizler oruçlu oruçlu oluyor mu hiç? Bana bulaşıyor. Bu anda bitireceğim. Bakalım nerede bitireceğim şimdi. Ve bitir.